Merhaba arkadaşlar, Siemens N X C A M ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz. Şimdi biz buradaki tornalama operasyonunu dolu bir kütükten ne yapacağız? Parçamızı işleyerek nihai geometriye gideceğiz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bizim dolu bir kütük tanımlamamız gerekiyor. Burada Workpiece'e çift tıkladığımızda şu an parçamız tanımlı mı? Hayır değil. Parçamızı tanımlamak için bakın şu kısımda tıkladık, okeyledik arkadaşlar. Parçamızı tanımladık. Artık display dediğimizde rengi değişecektir. Specify Blank kısmına tıkladığımızda aynı frezelemede olduğu gibi burada blank oluşturmak için, yani kütük oluşturmak için çeşitli geometrilerimiz var. Tabi burada silindiri seçeceğiz. Silindiri seçtik. Bunun bizim rotasyonunu ayarlamamız gerekiyor. Rotasyonunu ayarlamak için Direction'ı Specify Vector yaz, yaptım ve şu vektörümü seçtim. Bakın burada e, bu kısmı değiştirdim. Eğer diyelim ki alın kısmında da tornalama yapacağımız için burayı beş milim offsetlemek istiyorum. Enter'a bastım. Veya genel olarak şu kısımda e, da bir iki milim offsetleme yapayım. Enter'a bastım. Bu şekilde işlemlerimizi e, yapabiliriz arkadaşlar. İkinci bir yöntem. Cancel diyorum arkadaşlar buna. Buna da cancel diyorum. Herhangi bir tanımlama yapmadım şu an. Ee, şu kısımda arkadaşlar bakın geometri bölümünün altında point şu an e, varsayılan da aktif. Point, line, arc, circle olarak devam ediyor. Burada e, bounding body kısmı var. Bounding body'ye tıkladığımda ilk önce e, tabi buradan silindiri seçeceğiz. Silindir seçiliyken unsurumu seçmemi istiyor. Şöyle hepsini seçebilmek için arkadaşlar mouse'umun sol tuşuna basılı tutarak şöyle bir pencere oluşturuyorum bakın. Pencereyle bunun hepsini seçtim. Yine burada bir rotasyon ayarlaması yapmamız gerekiyor. Şu şekilde tıkladık. Bakın bu şekilde ne yapmış oldu? E, kütüğümü oluşturdu arkadaşlar. Artık e, single offset kısmı burada e, seçiliyse girdiğiniz, diyelim ki ben buraya on girdim. Enter'a bastım arkadaşlar. Bakın her yerde offset yaptı. Ben single değil, sadece alın kısmında offsetleme yapmak istiyorsam e, bakın e, şuradaki değerlerimizi single offset'e gelelim, tekrar açalım. Sıfır yapalım arkadaşlar. Tekrar bu single offset'i kapatalım. Bakın şurada oklarımız var. Oklarımızı bir miktar çıkarttım. Diyelim ki alında beş milimetre ben bunu offsetlemek istiyorum. Enter'a bastım. E, değerimi bu şekilde girdikten sonra OK dedim. İşlemi tamamladım. Kütüğümüzü bu şekilde de oluşturabiliriz. Tabi daha sonra Workpiece'e baktığımızda bunlar tanımlı değil. Buralarda tanımlamalarını yapacağız. Aynı zamanda kütüğü oluşturduktan sonra e, Manufacturing Coordinate System'e ben çift tıklayıp artık diyebilirim ki ben burada makinamın sıfırını e, oluşturduktan sonra kütüğümü de infrared kısmına geldim. Şuradaki face'i seçtim. Buraya taşımak istiyorum. E, OK dedik e, şu kısma da işlemimizi tamamladık. Bakın ne yaptım artık? Burası benim referans koordinat sisteminde makine sıfırım olarak e, ne yapacak? E, buradan e, başlayarak e, makine sıfırı buraya kabul ederek e, benim e, girdiğim kesme parametrelerine göre e, kesim takım yollarını ne yapacağız? Çıkartmış olacağız. Bu şekilde alternatif olarak e, burada kütüğü nasıl tanımlayabiliriz? Bunları göstermiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.